Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım bu salı gününüz çok güzel geçmiştir ve bu videoda artık çarşambayı konuşacağız. Hatta hemen şunu söyleyeyim, bu haftanın en iyi günüymüş gibi görünen çarşamba gününü konuşacağız. Hadi gelin hemen konumuza geçelim ve her zaman olduğu gibi önce numerolojiye göz atalım. yirmi altı Kasım'ı konuşuyoruz. yirmi altı on bir iki bin yirmi beş tarihi karşımıza bir sayısını çıkartıyor ki bir her zaman döngüyü açan bir sayı olarak yepyeni bir döngüyü anlatır. Yeni bir konu, yeni tanışma, yeni bir e, hayatınıza yeni bir olayın aslında dahil olması demektir bu. Ya da yeni bir projeye başlamak, yeni bir işe başlamak. Yani hep bir yenilikle alakalı e, çalışan bir enerji var dostlar. Bir olmak, bireysel olmak anlamına da geliyor aynı zamanda. Bir birazcık böyle Koç burcunun enerjisine benzer bir enerjisi var. Dolayısıyla bir şeyleri başlatmak, liderlik yapmak, bireysel olarak öne çıkmakla alakalı. Ve böyle bir enerjiden bahsederken aslında astrolojik olarak ilk aklımıza gelecek olan şey Mars. Çünkü o Koç burcunun enerjisini bize en çok anlatan gezegen Mars'tır. Dolayısıyla bugün bu çarşamba günü Mars'ın pozisyonu önemli haritada ve Ay'ın Mars'la güzel bir etkileşimi var. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hakikaten o bir sayısının hani bir anda harekete geçmesi, yeni bir şeye başlamak adına adım atmakla alakalı olan enerjisi gerçekten yerinde olacak ve gökyüzü tarafından da destekleniyor olacak. Peki astrolojik olarak gökyüzünde neler var? Akşama doğru günün ikinci yarısında Ay Mars altmışlık açısı devreye gireceği için gerçekten günün geneli içinde bu geçerli. Harekete geçmek, daha böyle hani gün içerisinde yapmamız gereken konular, işler vesaire neyse bütün hepsi için beklemeden aslında artık ileriye doğru yürümemiz gerekiyor, adımlar atmamız gerekiyor. Gökyüzü bu anlamda bizi çok güzel destekliyor olacak dostlarım. Bir kere bu bilgiyi bir cebimize koyalım. Ama bunun dışında aslında e, majör bir enerjiden bahsetmem gerekiyor. Şimdi haftanın başından beri anlattığım bir olay var. Bu hafta tam anlamıyla Venüsyen bir hafta diyebiliriz. Çünkü Venüs'ün çok önemli hareketleri var hafta boyunca gökyüzünde. Ee, ve bu çarşamba günü Venüs ve Jüpiter arasında aslında gökyüzünün iki iyicilidir bunlar. İki iyicil birbiriyle çok güzel uyum ve ahenk içerisinde ve birbirine inanılmaz destekler yapıyor. Onu söyleyebilirim. Venüs-Jüpiter üçgeni netleşiyor bu çarşamba günü. Fakat tabii hafta genelinde sadece Venüs-Jüpiter üçgeni değil. Hemen akabinde Perşembe günü Venüs'ün e, şeyle Satürn'le de üçgeni olacak.
E, Merkür'le de kavuşumu vardı bugün Salı günü biliyorsunuz. Yani burada bu gezegenler arasında Merkür, Venüs, Jüpiter ve Satürn bu dörtlü arasında gökyüzünde çalışan bir e, su üçgeni var. Aslında büyük bir su üçgeni dediğimiz bir açı kalıbı oluşuyor ve gerçekten cayır cayır bir enerjiyle çalışıyor. Ee, tabii su üçgeni olduğu için buradaki konular daha ziyade duyguyla alakalı, akışta kalmakla alakalı, ilahi destekle alakalı, yaratıcılıkla vesaire alakalı. Ee, bunu söyleyebiliriz ama buradaki başrol oyuncularımızda bir kere Venüs'ü en başa koymamız lazım. Venüs ne demek? Demek ki ikili ilişkilerle alakalı tüm konular. Bu sadece özel ilişki e, sınırlı kalmamalı burada. Kadın erkek olarak düşünmeyelim. Daha genel çerçeveden bakmamız lazım. Hayatımızdaki bütün ilişkiler aslında bir nevi ikili ilişkidir. Bu iş anlamında yaptığınız ortaklık da mesela bir e, işle, iş, işle alakalı bir ikili ilişkidir aslında. Bir öğrenci ve öğretmen arasında da bir ikili ilişki olur. Anne ve çocuk arasında da ikili ilişki olur. Dolayısıyla hayatımızdaki tüm ilişkileri buraya dahil edebiliriz. Bir kere bunu söylemem gerekiyor. Burada inanılmaz destekler var. Bakın Jüpiter'in desteği demek ilahi destek demek. Sanki böyle görünmez bir elin desteğini sanki hissediyor olacağız. Böyle bir arkamızı desteklediğimiz, desteklendiğimizi hissediyor olacağız. Öyle olaylar karşımıza gelir ki biz bu hissiyatı çok yoğun alacağız. Güzel bir destek var. Şifa enerjisi çalışacak. Mesela sağlıkla alakalı konularda da bedensel ve ruhsal anlamda şifa enerjisi çok yoğun çalışacak. Gerçekten harika bir enerji. Bunun dışında parasal konuları unutmamamız lazım. Venüs çünkü aynı zamanda parasal konularla da alakalı olduğu için bu hafta içi özellikle parasal konular, finansal piyasalar burada önemli hareketlere sebebiyet verebilir. Özellikle Venüs tabii ki değerli madenleri, lüks eşyaları, böyle keyfi harcamalar belki de bunları da anlattığı için buralarda önemli vurgular olabilir. Bu arada Jüpiter'in de desteğiyle burada bir çoğalma, bir büyüme söz konusu olabilir sevgili dostlar. Venüs sevgi dilimizi anlatır ve aynı zamanda sadece etrafımızı, sevdiğimiz insanlara nasıl sevgiyi gösteriyoruz değil aslında, ya da çevremize sevgimizi nasıl gösteriyoruz sadece değil. Kendimize sevgiyi nasıl gösteriyoruz? Yani öz sevgi, öz değer duygumuzla da çok alakalı. Bu anlamda kendimizi çok daha değerli hissedebiliriz aslında. Burası gayet keyifli görünüyor sevgili dostlar. Belki bu kadar güzel bir enerji çalışırken bir tek dikkat etmemiz gereken şey şu: Jüpiter her şeyi büyüttüğü için, Venüs de mesela şekerle ve tatlılarla çok alakalı olduğu için ya da keyfi bir takım harcamalarla alakalı olduğu için burada bir abartı söz konusu olabilir. Buna dikkat etmekte tabii ki fayda var e, sevgili dostlarım. Ve e, son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Venüs bu kadar başroldeyken bu hafta Güzel hanımlar, özellikle size e, söylemek istiyorum. Venüs bizi anlatır aslında. Venüs kadın demektir. Dişil enerji demektir. Bu hafta bizim haftamız. Hakikaten şimdi herkesin bireysel anlamda, bireysel hayatında farklı gündemleri, farklı konuları vardır. Ama bilin ki e, hanımlar, bilin ki e, sizin zamanınız şu anda dişil enerjiyi çalıştırma zamanı aslında. Gökyüzü bunu çok destekliyor. O yüzden ee, özellikle bugün yapacağınız başlangıçlar, e, o başlangıç enerjisiyle birlikte dişil enerjiyi de çalıştırırsanız eğer çok güzel fırsatlar yakalama şansınız olabilir. Evet, yirmi altı Kasım Çarşamba gününü konuştuk. Haftanın en iyi günlerinden bir tanesi. Umarım sizin için şahane geçer, güzel bir gün olur. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bugünün, bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman dostlar sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum size. E, paylaşıyorum sizinle. E, her gün bugünlük videolardan hemen sonra paylaşıyorum. Ayrı bir post olarak paylaşıyorum. İşte o postun altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu çarşamba gününe özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.